Allah! Taş kadayıflar geldi.
Taş kadayıf mı yaptın Nazire? Ellerine sağlık.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Hekim Hanım'ınkini bırakayım mı?
Mutfağa götür, çocukla ilgileniyor. Sonra yer. Fikret'ciğim sen taş kadayıfın lezzetini bilir misin? Yani Adana'nın lezzetlerinden biri. Bilirsin herhalde.
Beyci Hanım, Adana'nın yemeklerini bilmez mi o? O Çukurova'nın çocuğu, buralı.
Unutuyorum senin Çukurovalı olduğunu.
Aslında haklısınız Beyci Hanım. Öyle ama amca. Çok ufaktım, hatırlamıyorum yani. O yüzden sil baştan hepsini deneyebilirim.
Deneriz yeğenim, deneriz. Hadi bakalım taş kadayıftan başlayalım, afiyet olsun. Ne oldu? Niye bu kadar derin iç çekiyorsun?
Yıllar sonra burada olmak garip geldi be amca.
Özlemişsin değil mi buraları?
Özlemişim.
Fikret'ciğim bu cennet gibi yeri bırakıp Almanya'da olmak zordu herhalde senin için, değil mi?
Yani o günleri hatırlamadığım için bu soruya cevap veremeyeceğim Beyci Hanım.
Orada fabrikada çalışıyordun değil mi?
Hayır, fabrikada çalışmıyorum. Acentam var.
Ne acentası?
Bilet satıyorum, uçak bileti.
Kime? Türklere mi?
Genelde Türklere, evet.
Ha, dayından kaldı herhalde.
Hayır, kendim kurdum. Bir de ortağım var. O zehir gibidir. Ticarete falan kafası çalışır yani. Birlikte bayağı büyüttük işleri.
Hı.
Artık ortağına veda etmenin vakti geldi.
Veda etmeye vaktim mi geldi? Nasıl yani?
Yani diyorum ki artık işlerin başına geçme vaktin geldi. Hisselerini ortağına devret, gel başına geç işlerin.
Yılmaz çok sağ ol. Ama benim orada bir düzenim var. Onu bozmaya niyetim yok.
Sen istersen o düzeni burada da kurarız. Hem bak babamı yıllar sonra bulmuşsun. Adam seni kaybetmek ister mi? Değil mi baba?
Olur mu öyle şey? Evlat doğru söylüyor. Artık burası senin evin. Her şey burada olacak.
Amca çok sağ ol ama...
Babamı duydun Fikret. Bak bundan sonra senin yerin amcanın, babamın, atalarının toprağı.
Babaların ve amcaların dediğini evlatlar yapar. Seyhan bize bir şey mi anlatmak istiyor acaba?
Fikret, atları sever misin?
Çok severim.
Gel atlara bakmaya gidelim.
Olur. Müsaadenizle.
Hadi gidin bakalım. Bir de ne anlatıyorsa anlayın da bana anlatırsınız.
Tamam amca.
<laughs> Müsaade sizin.
Beyci Hanım.
Hı hı.
Beyci Hanım. Ailemiz yavaş yavaş genişliyor işte. Ne güzel.
Çok güzel.
İşte meşhur Seyhan Hanım bu.
Çok güzelmiş.
Öyledir. Babamın en kıymetlisi.
Babam çok acı çekmiş Fikret. Çocuklarının karısını trafik kazasında kaybetti.
Öyleymiş, anlattı bana. Hiç haberim yoktu.
Biz mapusta tanıştık. Gerçi sana anlatmıştır.
Onu da anlattı.
Mapusta mahvolmuş bir haldeydim. Bana kol kanat gerdi. Beni evladı yerine koydu. Bana yeniden hayat verdi.
Sen de ona hayat vermişsin. Amcam seninle gurur duyuyor Yılmaz. Seni ne kadar sevdiğini görebiliyorum.
Öyle. Kimsesizdik, baba oğul olduk. Ama şimdi sen geldin, iyice tutundu hayat. Geldiğinden beri eski günleri anlatırken yüzü bile gülüyor. Tabii yarası hala kanıyor.
Ben zaten o konusunu açmadıkça hiç bahsetmiyorum geçmişten.
Fikret bak. Ben babamı ne kadar sevsem de senin kadar iyileştiremem. Sizin geçmişiniz bir, kanınız bir, yaranız bir. Sen geldiğinden beri adam başka bakıyor artık. O yüzden Almanya'ya dönme. Bak sen onun öz yeğenisin, canından bir parçasın. Sen gidersen çok üzülecek. Babamı kimsesiz bırakma, olur mu?
Amcamın senin niye evladı gibi sevdiğini şimdi anlıyorum. İyi ki karşılaşmışsınız be Yılmaz.
Eyvallah. Sen de iyi ki varsın. İyi ki geldin.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.